Kasabanın en eski sokağında geceleri ışığı hiç sönmeyen bir ev vardı. Yusuf her akşam penceresinden o eve bakardı, içini garip bir merak kaplardı. Bir gün cesaretini toplayıp o eve yaklaştı. Tam dokunacakken içeriden bir ses geldi.
Geceden korkan mısın yoksa onu anlamaya gelen mi?
Yusuf'un kalbi ilk kez korkmak yerine sakinleşti. Karanlık artık ona bir sırdı. Nuri Dede küçük Yusuf'u içeri çağırdı. Ev tek bir lambayla şaşırtıcı derecede aydınlıktı. Yusuf'un gözü bir kandile takıldı. Rüyasındaki kandildi bu.
Emanet herkesin taşıyamayacağı bir şeydir. Işık da böyledir. Bazen kalplerimizdeki ışığı kaybederiz. O zaman başkasının ışığını taşımak zorunda kalırız.
O akşam eve döndüğünde Yusuf korkmadan yürüdü. İçinde küçük bir kandil yanıyordu.
Okulda yeni bir öğrenci vardı, Elif. Sessizdi ve teneffüslerde her zaman tek başına oturuyordu. Bazı çocuklar onunla alay ediyordu. Elif çok üzgündü. Bunu gören Yusuf'un içi de sıkıştı. O zaman Nuri dedenin sözleri aklına geldi.
Bazen başkasının ışığını taşımak gerekir oğlum.
Yusuf cesaretle Elif'in yanına oturdu. Konuşmadılar ama sessizlik onlar için yeterliydi. O gün Elif ilk kez gülümsedi.
Kandilin sırrı nedir acaba? Dedeyi sormam gerek. Dede, kandil ne zaman yanıyor?
O bir dua ile yanıyor tatlım. Ama bu dua sözle değil, davranışla edilir.
Yalan söylememeye, yardıma koşmaya başladım ve içimdeki ışık her gün büyüyordu. Artık anladım. Kandilin sırrı kalbimizdeki iyilikten kaynaklanıyor.
Bir gece kasaba tamamen karanlıklaştı. Her yer sessiz ve korkutucuydu. Yusuf korkudan titreyerek kandilini aldı. O an bir umut parlamasıydı.
Yaşadım, gerçekten yanıyor.
Sokağa çıkan Yusuf korkan dostlarına ışık tuttu. Gözlerinde umut parladı. O an Yusuf anladı. Bir ışık binlerce cesaret doğurabiliyor. Karanlık asla tek başına kalamaz. Babam hasta, her gün çok üzgünüm.
Merhaba Elif. Bana her şeyi anlatabilir misin?
Sadece dinlediğinde her şey daha kolay geliyor. Artık yüzüm her gün biraz daha aydınlıyor.
Çocuk Yusuf'un yaptığı iyilikler herkes tarafından konuşulmaya başlandı. Ama bir gün içinden ben ne kadar iyiyim diye geçirdi.
Nuri Dede sadece şunu söyledi. Işık kibri sevmez.
Sessiz dua çocuk, Yusuf kimseye görünmeden yardım etmeye başladı. Kimse bilmedi.
Kandil yeniden yandı. Bu kez daha güçlüydü.
Oo! Kandilim nerede? Kandilim kayboldu.
Ne yapıyorsun uşak? Bu gece vakti neden ağlıyorsun?
Dedem, kandilim gitmiş. Kim almış acaba?
Tut gönlünü çocuk. Işık bir eşya değil, kaybolmaz, sadece taşınır.
Ah, burada. Işık burada.
Sınıf önünde konuşmak istediğinde ellerini nerede saklayacaksın bilemiyorsun, değil mi? Ama bir an içinden bir ışık süzülüyor. Sen de konuşabilirsin diyor sana ve sessizce başlıyorsun. Herkes seni dinliyor, herkes sana bakıyor. Bak, Yusuf senin ışığını gördü. Artık kandil seninle. Senin de içindeki bu ışık var. Sadece onu bulmak için bir adım atmak lazım.
Umut'um, ben kısa bir süre için gideceğim. Eve tek kalacaksın, korkma, çok yakın döneceğim.
Karanlık. Peki ya bu bir gizli macera olursa? Hadi, hadi dans et. Karanlık asla benden korkacak.
Bu kasabada herkes birbirine sinirdi. Kimsenin sabrı kalmamıştı. Ta ki bir gün gökyüzünden tuhaf bir ışık çizgisi indi. Işık ilk olarak küçük Ali'yi buldu ve onu sarladı. Ali ışığı herkese paylaştı ve büyülü bir değişim başladı. Kasabadaki herkes artık sabırlı ve mutluydu. Kimse nedenini bilmiyordu ama herkes çok memnunundu.
Kandil sadece lamba mı sanıyorsun, Yusuf? Gerçek kandil, kalbindeki iyilik ışığıdır. Dua, güzel söz, paylaşma ve yardım etme davranıştır.
Kandilim kalbimde parlıyor.
Gece artık korkutmuyor. Eski ev karanlıktı ama kasaba ışıl ışıldı. Yusuf pencereden baktı. Işık içeri doldu. İçinden fısıldadı. Emaneti unutturacak kadar taşımayı nasip et. Korku gider, ışık kalır.